Şu anda Galatasaray'ın Haziran'ın başında Bayern Münih'ten yıllarca Alman milli takım forması giymiş, Bayern Münih forması giymiş Leroy Sané'yi anons ettiler ve şu anda Rams Park'taki binler, ekranları başına milyonlar Sané'sine kavuşuyor diyebiliriz. Sané'nin ardından bir diğer süperstar Victor Osimhen anons edilecek. Coşku her geçen dakika artıyor burada. Şunu söyleyeyim, 20.30'da iki takım ısınmak için sahaya çıkacaklar. Maçın biraz belki 10 dakika belki 15 dakika gecikmesi de plan dahilinde. Bu bilgiyi de Galatasaray taraftarına, bizi izleyen milyonlara söylemiş olalım.
Bununla
Hikayeler yazmak için evine döndü. Bizim dediğimiz gibi gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray. Kralın deyimiyle sadece Galatasaray. Yeniden evine hoş geldin. 45 numara Victor! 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 Victor!
Peki neden sustuk? Biz sustuk, Galatasaray taraftarı konuşsun diye. 45 numaralı formasıyla Galatasaray taraftarının haftalardır, aylardır beklediği Victor Osimhen yeniden ait olduğu evine geri dönüyor bugün.
aylardır, evet. Kendisi de böyle yorumluyor. Evime döndüm, çok mutluyum diyor. Şimdi bakın arkadaşlarıyla da sarıldı. Ne kadar mutlu olduğunu gerçekten görebiliyoruz aynı zamanda. Hem kendisinin hem Galatasaray taraftarının aylardır bekliyorduk, Haluk Yürekli'nin de söylediği gibi.
Gerçekten tarihi bir an bence bu. Yani futbolu biraz yakından takip eden herkes bilir ki Leroy Sané'yi Haziran başında transfer etmek çok zordur. Bayern Münih'in Alman milli takımının 10 numarasından bahsediyoruz. Onu Galatasaray'da 10 numara formayı giydirmek çok zordur. Arkasından 26 yaşında serbest kalır maddesi 75 milyon euro olan bir oyuncu Victor Osimhen'i tekrar Galatasaray forması giydirmek gerçekten birçok insan için hayaldi. O hayal gerçekleşiyor bugün.
Evet, aynı zamanda bu transferlerde çok büyük rolünün olduğunu bizzat başkanımız tarafından da ifade edilen Sayın Abdullah Kavukçu'yu da görüyoruz şu an için. Taraftar bir şekilde mutluluğunu ona da ifade ediyor ve transferlerde gerçekten çok önemli bir rolü olduğu defaten vurgulanıyor.
Şimdi de sanıyorum Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek anons edilecek.
O zaman çok büyük alkışlarla Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Sayın Dursun Ergin Özbek geliyor.
Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek de anons edildi ve şu anda Dursun Özbek Sayın Başkan Rams Park'ın Ali Sami Yen Stadı'nın çimlerinde Galatasaray taraftarının yoğun ilgisi var Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek'e. Şunu söyleyeyim, bu imza töreninin hemen arkasından canlı yayın konuğumuz olacak. Şu an yaşadığı duyguları kendisine soracağız harika.
Çok önemli burası.
Herhalde hayatının en unutulmaz anlarından birini yaşıyordur şu anda.
Tüm taraftarların gönlünde zaten taht kurmuştu. Bu hamleyle birlikte o tahtı da sağlamlaştırdı. İzleyicilerimiz için hemen hatırlatalım. Çok kısa bir süre sonra gidecek futbolcuları, gitmesi muhtemel futbolcuları, yeni transferlerimizi, kaleci meselemiz gündemde aynı zamanda. Her birini bizzat teknik heyetten dinleme şansımız olacak TV100 ekranlarında.
Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek, Abdullah Kavukçu, Galatasaray Sportif AŞ Başkan Vekili, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Hoca, Okan Buruk, hepsi canlı yayın konuğumuz olacak. Bu maça kadar, hazırlık maçının başlama dönemine kadar Galatasaray taraftarının merak ettiği her soruyu birinci ağız Galatasaray Kulübü Başkanı ve yöneticilerine soracağız.
Evet. Hiçbir spekülasyona yer bırakmadan biz bizzat kendilerinden duyacağız.
Büyük Galatasaray taraftarı.
Hemen şunu hatırlatmak istiyorum sevgili izleyicilerimiz.
Başkanımız şimdi sizlere hitap edecek.
Bu imza töreni sadece televizyon ekranından yayınlanacak. Bunu online platformlarımızdan değil, televizyonumuzdan izleyeceksiniz. Eğer bir zorluk yaşıyorsanız TV100'ü ayarlamak için lütfen 0212 273 30 03'ü arayınız.
Futbol takımımıza yeni katılan iki oyuncumuzun imza töreni, futbol takımımıza yeni katılan iki oyuncumuzun
Harika, sanıyorum taraftar Dursun Başkan'ı konuşturmayacak.
imza törenimizi
Öyle bir sevgi gösterisi var ki şu an Dursun Başkan'a yönelik.
Rams Park'ta Lazio maçı öncesinde bir aradayız değerli kardeşlerim. Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Son 3 sezonun şampiyonu, göğsünde 5 yıldızlı arması, şampiyon takım olarak sevinçliyiz, gururluyuz, mutluyuz değerli kardeşlerim. Bu başarıda emeği geçen
Ve şu anda taraftar çıldırdı, Ederson'u istiyor şeklinde tezahüratlar yapılıyor.
Taraftar çıldırdı, Osimhen'i istiyorlar.
Taraftar çıldırdı, Osimhen'i istiyor diye öyle bir süreç başladı ve o sürecin meyvesini şu an stadın tam ortasında görüyoruz ki şimdiki taraftarın hedefi de Ederson gibi görünüyor.
bu başarıda emeği geçen ve sportif yönetim kurulu arkadaşlarıma, Okan hocama ve başta olmak üzere futbolcularımız, teknik ekibimiz ve kulüp çalışanlarımıza buradan büyük bir teşekkür gönderiyorum. Rekabet ettiğimiz her yerde takımımıza koşulsuz ve sınırsız destek veren siz taraftarlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum değerli kardeşlerim. Sizlerin desteğiyle her zaman daha iyisini yapma gücünü bize verdiniz. Şimdi önümüzde yepyeni ve daha büyük hedefler var. Galatasaray'ımızı daha önce yaptığımız gibi Avrupa'nın tepesine taşıma görevimiz var. Bu hedeflere ulaşmak için çok önemli iki transfer yaptık. Burada değerli kardeşlerim kendileri. Bu önemli transferlerden Leroy Sane, Alman milli takımının en önemli oyuncularından biri. Artık sarı kırmızı forma için ter dökecek. Biliyorsunuz Galatasaray'ın yaptığı hamleler sadece ülkemizde değil, tüm dünyada ilgiyle takip ediliyor. Daha sezonu yeni tamamlamışken yaptığımız bu transferle herkesi şaşırttık, herkesi kıskandırdık değerli kardeşlerim. Kendisine Galatasaray'a hoş geldin diyorum. Kulübümüze verdiği değer ve güven için Leroy Sané'ye teşekkür ediyorum. Ve değerli arkadaşlar, Victor Osimhen
Yalnız biz reklama pas atarsak Galatasaray Kulübü Başkanı'nın yani reklamı...
gösterdiği performansla sadece Galatasaraylıların değil, tüm futbol severlerin gönlünde taht kurdu. Ama bundan da önemlisi kulübümüzle ve taraftarımızla kelimelerle ifade edilemeyecek gönülden bir bağ kurdu. Bugün burada olmasında kulübümüzün gösterdiği fedakarlık kadar kendisinin gösterdiği aidiyet duygusunun da çok büyük bir payı var değerli kardeşlerim.
Okey.
Dünyanın en önemli kulüplerini reddederek Galatasaray'ımızı tercih etti.
Haluk, gerçekten az önce öyle bir sahne ekrana geldi ki önde Dursun Başkan, arkasında Sayın Abdullah Kavukçu ve yanında da iki dünya starı.
Ben kendisine
Galatasaray taraftarının en büyük hayalleri gerçek oluyor diyelim mi, ne dersin?
Vallahi çok önemli bir an. Bu arada Galatasaray'da kaleci Günay da kaleciler de ısınmak için hem Lazio kalecisi hem Galatasaray kalecisi ısınmak için sahaya çıktılar. Bir taraftan tabii
Günay'ın da yeni sözleşmesi uzatıldı. Onu da hatırlatalım izleyicilerimize.
evet. Bu arada bir taraftan Sayın Başkan Dursun Özbek'in konuşması devam ediyor. Yani günün sonunda şuna bakmak lazım, harika. Bugün gerçekten çok önemli bir gün.
Yani Victor Osimhen ve Leroy Sane gibi iki dünya starı sarı kırmızılı parçalı formayla Rams Park'ın ortasında kurulmuş platformun üzerindeler. Yani birçok taraftar için bundan 6 ay önce bu söylenmiş olsa herkes dalga geçebilirdi, hayal olarak görebilirdi.
Tabii. Galatasaraylılar için de diğer takımlar için de yani bu çok hayal edilemezdi.
Evet, bu bir hayal gerçekleşiyor bence. Yani umarım ve dilerim ki beklentiyi karşılarlar. Zaten Osimhen beklentiyi karşıladı. Yani geçtiğimiz yıl hem kendisi Galatasaray'ı çok sahiplendi, hem Galatasaray onu çok sahiplendi.
Evet. Evet.
Taraftar onu çok sevdi.
Lazio takımının oyuncuları da sahaya geldi.
Bu ıslığın sebebi o.
Tabii bir uğultu var.
Evet.
Onun da belirtelim. Sebebi tamamen şu an Lazio takımının, rakibin sahaya çıkmış olmasından kaynaklanıyor. Bir yandan bizim oyuncularımız da yavaş yavaş ısınmaya başladılar. Özür diliyorum Haluk, araya girdim.
Çünkü estağfurullah.
Uğultunun sebebini izleyicilerimize aktarmak istedim.
Evet. Aslında plan şuydu. Çok daha erken ısınma olmadan bu organizasyonu bitirmekti. Ama işte dışarıdan taraftarın stada girmesi biraz gecikince organizasyon da biraz gecikti. Onun altını tekrar çizelim. Hatta ben Galatasaray Genel Sekreteri Eray Yazgan'ı bununla ilgili bir arayayım dedim. Neden, ne oluyor diye.
Gecikme oldu, evet.
Eray Yazgan da Brüksel'deymiş, yani burada yokmuş. Galatasaray'da başka yöneticiler bu organizasyonla ilgileniyorlar. Ya günün sonunda bu tip büyük günlerde bir takım aksaklıklar yaşanıyor.
Evet.
Ama Galatasaray taraftarı benim gördüğüm kadarıyla stada gelenler son derece keyifliler bu ana tanıklık ettikleri için.
Belki bu kadar insanın da gelmesi mi beklenmiyordu? Böyle bir gecikme oldu. Çünkü gerçekten belki kameraların açısı sebebiyle yoğunluk farklı algılanıyor olabilir ama stadyum özellikle %75'inden fazlası neredeyse dolu, yoğun bir talep var. Dolayısıyla belki bundan kaynaklı olarak da ufak bir gecikme olmuş olabilir.
Bu arada evet, Sane şu anda resmi sözleşmeye atmıştı zaten ama şeklen sözleşmeyi imzalıyor Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek.
Evet, imza töreni başladı. Evet, tüm Galatasaray camiasına hayırlı uğurlu olsun. Türk futbolunda barış dolu, başarı dolu bir süreç geçirsin diye biz de dileklerimizi iletelim.
Kazasız belasız sakatlıksız olsun.
İnşallah.
Oyuncular için hep onu temenni ederim ben. Çünkü profesyonel oyuncular hayatlarını bu işten kazanıyorlar.
Evet, taraftarı selamlıyor Sane, yeni transferimiz Sane. Şimdi taraftarı da selamladı, imzasını da attı.
Tonight, but also for the season in front of the great fans, the best fans in the world, and Haydi Cimbom.
Sane şu anda bir konuşma yapıyor ve taraftar alkışlıyor.
Merhaba Galatasaray. Çok teşekkür ediyorum bu akşam geldiğiniz için.
Ve sıra Osimhen'de. Bu arada Galatasaray futbol takımı da ısınmak için sahaya çıktı.
10 numara ve 45 numara yan yana.
Bu arada evet, Osimhen de başkanın yanına geldi. Her şey birbirine girmiş durumda şu anda.
Çok girift vaziyette, gerçekten gurur verici görüntüler.
<laughs>
Türk futbol tarihinin en büyük transferini an be an TV100 ekranlarından izliyorsunuz. Dursun Başkan ve 45 numara Galatasaray'ın yeni dev transferi Victor Osimhen şu an için imza atıyor ve artık resmen Galatasaray'da taraftarın aylardır süren hayali de böylece gerçek oldu. Tekrar edelim, tüm lige, özellikle Galatasaray camiasına hayırlı uğurlu, bol başarılı olsun, dinliyoruz.
Teşekkürler, Solo Igala.
Solo
Sadece Galatasaray. Evet.
bir markaya dönüştü biliyorsun.
Özel kutularda da o logoyla artık satışa sunuldu.
Evet, Corriere dello Sport'un manşetiydi. Solo Il Gala, o da sadece Galatasaray dedi. Ve şu anda artık son fotoğraf veriliyor.